Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mangalda antrikot nasıl yapılır onunla ilgili bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi mangal yakmak çoğu insan gibi büyük bir problem. Mangalımızı yakabilmek için önce alta tutuşturucu kağıtlar, benzeri şeyler diziyoruz. Odunları güzel bir şekilde çadır gibi kuruyoruz. Sonra bir tutuşturucu yardımıyla yakıyoruz. Mangalımız yandıktan sonra, odunlarımız iyice tutuştuktan sonra mangal kömürlerine koyuyoruz. En iyi kömürler, mangal için en ideal kömür meşe ağacından yapılmış olan kömürdür. Ve mangal yaparken dikkat edilmesi gereken hususlardan biri ateşin gür ve canlı olması lazım, harlı olması lazım. Sönük ateşte, az ateşte e, mangal asla iyi olmaz. Ve bunu unutmayın. E, sadece kısık ateşte ve düşük orta ateşte balık kızı pişirmek için iyidir mangal. Onun dışındaki ateşler, yani tavuk için, kırmızı et için, işte bonfile olur bu, antrikot olur, kaburga olur, pirzola olur, tavuk kanat olur, tavuk şiş olur, kuşbaşı olur. Bunlar yüksek harlı ateşte pişmesi lazım. Çünkü kısık ateşte yaparsanız et e, mühürlenmeden suyunu salıveriyor ve sonra et acayip kuruyor ve çok lezzetsiz, kuru, sert, e, yenilmeyecek derecede bir et oluyor. Ateşimiz iyice alevlenmeye başladı. Şimdi kömürlerimizi koyacağız. Yavaş yavaş onlar da, çünkü ateş söndükten sonra koyarsanız kömürleri yakamazsınız. Yanmamış kömürle de mangal yapmak çok riskli. Zehirleme olasılığı çok yüksek. Biraz daha kömür koyacağız.
Evet, ızgaramızı koyduk. Izgarayı temizlemenin en güzel ve en kolay yolu bir soğanı ya da patatesi ikiye bölerek en mantıklısı o anda şöyle gezdirmektir elinizi. Eliniz yanabilir sıcak olduğundan dolayı. Ve bir eldiven takarak ızgaranın üstündeki kiri atıyoruz. Izgarayı yıkamamaya dikkat edin. Yıkarsanız paslanır. Ya da yağlı bir kağıt, peçete, bezle de silebilirsiniz. Izgaramız gayet temiz oldu. Şimdi biraz da yağla sileceğiz ızgaramızı. Şöyle peçetemizi biraz yağ döktük. Ya tabii ateşin üstüne dökünce yanar. Evet, mangalımız istediğimiz ısı derecesine geldi. Şimdi etlerimizi atacağız. Etlerimizi önceden sosladık, marine ettik. Şöyle marinasyon işlemi için neler yaptık onları bir gösterelim sizlere. Etlerimizi taze kekik, taze biberiye, karabiber, e, sarımsak ve zeytinyağı ile marine ettik. Yaklaşık olarak e, altı saattir marinasyonda bekliyor. E, bunu daha uzun sürede tutsanız daha iyi olur. Ama en az iki üç saat marinasyonda beklemesi gerekiyor. Zaten etlerimiz son derece yumuşak antrikot olduğu için. Ve antrikot alırken dikkat etmeniz gereken şeylerden biri kalınlığı çok ince olursa e, suyunu hemen salar ve kupkuru olur. En az iki santimetre kalınlığında kesilmesine dikkat edin. iki, iki buçuk, iki buçuk hatta üç idealdir. Büyükçe, irice. İçine biraz da sarımsak e, koyduk lezzetlendirmesi için, ayrı bir tat vermesi için. Şimdi etlerimizi mangalımıza bırakacağız. Böyle tutuyoruz. Son derece büyük antrikot bunlar.
Evet, görüyorsunuz. Etlerimiz son derece güzel pişti. Yaklaşık bir dakika sonra alacağız. Bu kadar pişmeye yeterlidir. Evet, etlerimiz pişti. Biz orta pişmiş yiyoruz. O yüzden her bir tarafını yaklaşık iki buçuk üç dakika pişirdik. Tabi bu etin kalınlığına göre değişir. Çok ince ise daha az süre pişirmeniz gerekiyor. Etlerimiz hazır. Birazdan servise geçeceğiz. Şimdi herkese afiyet olsun. Bugün sizlere mangalda antrikot yaptık. Servise hazır. Gayet güzel pişmiş. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle.